Hz. Muhammed 571 yılında Mekke'de doğdu. Babasının adı Abdullah, annesinin adı Amine'ydi. Babası daha o doğmadan önce vefat etmişti. Hz. Muhammed gençlik yıllarında ticaretle uğraşan amcası Ebu Talib'in kervanlarıyla birlikte Suriye ile Yemen arasında gidip geldi. 25 yaşına geldiğinde de Hz. Hatice ile evlendi. Hz. Muhammed Mekke'de iyi ahlakı, doğruluğu ve güvenilir oluşuyla tanınan biriydi. Alışveriş sırasında dürüst davranır, her zaman haklı olanın yanında yer alır ve kötü davranışlardan uzak dururdu. Bu nedenle Mekkeliler ona güvenilir Muhammed anlamına gelen Muhammedül Emin adını vermişlerdi. Hz. Muhammed putlara tapmanın yanlış olduğunu düşünüyor ve putperestlerin aksine ruhun ölümsüzlüğüne inanıyordu. Ayrıca Arapların cahiliye devrindeki örf, adet ve geleneklerini de onaylamıyordu. Bu nedenle toplumdan uzaklaşarak Mekke yakınlarındaki Nur Dağı'nda bulunan Hira mağarasına gidiyor ve burada derin düşüncelere dalıyordu. İbadetini de Hz. İbrahim'in Hanif dinine göre yerine getirirdi. Cebrail adlı meleğin kendisine ilk vahiy getirmesiyle peygamber oldu. Hz. Muhammed başlangıçta İslamiyet'i gizli gizli yaymaya çalıştı. Ona ilk inananlar eşi Hz. Hatice, amcasının oğlu Hz. Ali, azat ettiği kölesi Zeyd ve yakın arkadaşı Hz. Ebubekir oldu. Sana emrolunanı açıkça söyle ve ortak koşanlardan yüz çevir ayetin gelmesinden sonra ise davetini açıktan yapmaya başladı. Ancak bu kolay olmadı. Mekkeli putperestler İslamiyet'in yayılmasını önlemek için her yolu deniyorlardı. Bunun üzerine Hz. Muhammed artan baskılar karşısında zor durumda kalan Müslümanların Habeşistan'a göç etmelerine izin verdi. Bu olaydan sonra bazı Müslümanlar 615 ve 616 yıllarında iki kafile halinde Habeşistan'a göç etti. Mekke'de kalan Hz. Muhammed, müşriklerin bütün baskılarına ve boykotlarına rağmen ilk Müslümanlarla birlikte mücadeleye devam etti. Hac için Arabistan'ın değişik yerlerinden Kabe'yi ziyaret edenlere İslamiyet'i anlattı. 620 yılında Medine'den gelen 6 kişi denilen yerde Hz. Muhammed'in çağrısına uyarak Müslüman oldular. 621 yılında da Medine'deki Evs ve Hazreç kabilelerinden 12 kişi Akabe denilen yerde Hz. Muhammed'in emirlerine uyacaklarını söz verip kendisine biat ettiler. Birinci Akabe biatı da adı verilen bu olaydan bir yıl sonra Medineli 74 kişilik başka bir grup aynı yerde Hz. Muhammed ile buluştular. İkinci Akabe biatı adıyla bilinen bu